Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Av kitabı yani Kitabı Sayd başlıklı bir konuda Udhiyye yani kurbanlık hakkında, kurban hakkında okuyoruz. Udhiyye, umniye vezninde yani umniye kalıbında utiye ve kariye vezninde de dahiye. Umniye vezninde yani o kalıpta dil bilgisinde utiye ve kariye vezninde de dahiye. İdi etha yani kurban bayramı. İdi, İd bayram, etha da kurban demektir. İdi etha kurban bayramı. Kurban bayramı günlerinde kesilen hayvanın ünvanıdır ki udhiye, Kurban bayramında kesilen kurbanın ünvanıdır ki biz ona kurban tabir ediyoruz. Zebai bunun dahi umumi ismi olmakla yani hayvan boğazlama, hayvan kesme genel bir isim olmakla udhiyenin yani kurbanlık hayvanın burada zikri lazım gelmiştir. Yani bu konunun burada işlenmesi av kitabında eti yenen hayvanların kesilmesi, boğazlanması konusunun içinde o kapsamda kurbanlık konusu da işlenmiştir. Kurban kesmeye tadhiye, kurban, udhiye kurbanlık olduğu için onu kurban kesmeye de tadhiye denir ki ibadet niyetiyle vakti mahsusunda yani bayram günleri gibi vakti mahsusunda buna tahsis edilen, buna özel kılınan hayvanı tezkiye eden yani zebih yani onu Bismillah deyip helalinden kesmek yani boğazlamak yahut nahır <clears throat> ya da nahır etmekle ibarettir. İbadet niyetiyle ona mahsus günlerde, vakti mahsusta ve ona özgü olan hayvanı tezkiye eden yani onu helalinden Bismillah deyip keserek boğazlama ya da nahır gibi tanımla kurban kesmeyi tanımlamış. Yani tathiye, udhiye kurbanlık, tathiye de kurban kesme. Tathiyenin yani kurban kesmenin sıfatı, şartı, sebebi, vakti, rüknü ve hükmü vardır. Tathiye yani kurban kesmenin sıfatı, şartı, sebebi, vakti, rüknü, hükmü vardır. Tathiyenin yani kurban kesmenin sıfatı vücuptur, vacip olmasıdır. Hadis-i şerifte hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen bize yaklaşmasın buyurulmuştur. Hadis-i şerifte hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen bize yaklaşmasın buyurulmuştur ki bu gibi vaid, yani bu şekilde vaid, yani bu şekilde korkutucu olan ifadeler ancak vacibin terkine lahik olur. Yani ancak vacip bir ibadette böyle bir terk edildiğinde uyarı yapılır. Vacip olan kanın akıtılmasıdır. Kurbanını diri olarak tasadduk etmekle eğer kesilmeyecekse vacip ifa edilmez. Yani kurbanı kesmek yerine birine bağışlasa ama o kurban kesilmeyecekse bu şekilde kurban <clears throat> kesme görevi yerine gelmiş olmaz. Kanı akıtıldıktan sonra etin tasadduk etmek müstehaptır. Kurbanın kanı akıtıldıktan sonra etini bağışlamak müstehaptır ama edilmese de, yani bağış yapılmasa dahi olur. Evet, böylece Nimet İslam'ın Av kitabı, Kitabı Sayd'da Udhiyye yani kurbanlık başlıklı bölümünü okuduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.